İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şube Başkanı Seyhun Türk, inşaat mühendislerinin mesleki sorumluluklarının çok önemli olduğuna dikkat çekti. Son yaşanan depremlerden örnekler veren Türk, her bir inşaat mühendisinin bu sorumluluğun bilincinde olarak mesleğini icra etmesi gerektiğini vurguladı.
İnanın meslektaşlarım bunun farkında değiller. Doktorlar bir ameliyattan önce imzasıydı, kendine garanti almak sigortasıydı. Bunları bir kenara bıraktım. Olayın ciddiyeti, yani bizim görüyoruz ameliyattan önce en iyi bildiği ameliyat bile olsa en azından bir bakıyor, bir yerde yanlış yapar mıyım? Literatürlere tekrar bakıyor, değişen bir şeyler var mı? Prosedürlerde bir şeyler var mı? Ama biz de maalesef ben bazı konularda anlamıyorum. Çok gerçekten işine saygı duyan, değerini veren ve işini layıkıyla yapan arkadaşlarım çok fazla ama bazen de sadece imza atıp bu işin içerisinden tek amacı para olduğunu düşündüğümüz insanlar var maalesef. Maalesef böyle. Bu nedenle bir kişinin ölümüyle alakalı bir doktordan örnek verdiğiniz için doktor diyorum. Bir doktorun yaptıklarına bakıp biz inanın işte en sonki deprem 50 bin veya daha fazla, hani bu kayıtlı olanlar, kayıtlı olmayanlar konusunda çok net bilgimiz yok. Ama bu kadar büyük kaybın yaşandığı bir depremden sonra hala biz bazı şeyleri bence anlamadık. Belki de bu bizim genel bir hatamız. Belki birlik olamıyoruz, belki sesimizi duyuramıyoruz ama ben bundan sonra gene de daha güzel olacağına inanıyorum.
Sevgili izleyenler, şimdi de İnşaat Mühendisleri Odası'na gidiyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şube Başkanı Seyhun Türk, İnşaat mühendisliği mesleğinin değerlerinin özellikle bu mesleği icra eden kişilerce özümsenmesi gerektiğini belirterek mesleğe yeni adım atan gençlere bu konuyla ilgili olarak tavsiyelerde bulundu. İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Başkanı olarak onlara ne tavsiye edersiniz?
Vallahi ne tavsiye ederim? Ya bir kere az önce söylediğim gibi inşaat mühendisliğinin ne olduğunu bir kere tanım olarak çok iyi anlamaları gerekiyor. Nerelere imza atabilirler, ne yaparlar, proje anlamında, saha anlamında, kontrol anlamında ne işe yarar? Yani bu meslek ne yapar? Bunu öyle bildikleri an zaten mesleklere olan saygıları, değerini bilmeleri saygılarını artıracak. Bu nedenle ben belki bu soru birazcık bizim canımıza acıtan bir soru. Neden diyeceksiniz? Bunu bence genç ya da daha yaşlı demeyeyim de tecrübeli mühendis arkadaşlar olarak ayırmıyorum ama bazı arkadaşlarımız maalesef imzaları, projelerin veya yaptığı imalatların altına attıkları imzaların inanın ne değerini, ne önemini, ne de sorumluluklarından bir haber. Ben o nedenle en büyük benim tavsiyem mesleklerin değerini bilsinler ve bunun dışında da en büyük tavsiyem zaten bunlar birbirine ilişkili. Odalarına sahip çıksınlar, odalarına gelsinler, gitsinler, etkinliklerde olsunlar, kurslara gelsinler. Biz inanın elimizden geldiğince hem sosyal anlamda hem de eğitim anlamında Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnsanları odaya çekmek istiyoruz. En azından 2 yıllık süreçte bunları yaptığımıza inanıyorum ben. Siz de yakından takip ettiniz. Gerek kurslar, gerek seminerler, gerek yurt içi, gerek yurt dışı yapı fuarları ziyaretleri. Birlikte olduğumuz sürece ben eminim mesleki anlamda önümüzdeki tüm engelleri aşacağız. Buna eminim.